Herkese merhaba, ben Rasim Can.
Ben de Nuri.
Evet, bugün videoyu ben çekiyorum değil mi Nuri?
Evet, Sky Cubes serisinin üçüncü bölümünü çekiyoruz.
Sky Cube. Bende de kasıyor.
Sevildi bu seri. yüz, yüz sekiz subscribe'a ulaştık. Bütün subscribe olan arkadaşlara, like atan arkadaşlara teşekkürler.
Aynen öyle. E, çekilişimiz de var. Ondan da bahsedelim değil mi?
Aha.
Ben şöyle gidiyorum. Ama nasıl yapalım?
Şu lavanın aktığı yere mi gideceğiz?
Bir dakika, şuradan şöyle kalkayım ben.
O orası nedir? Hiç gitmeyelim o lavanın aktığı yere.
E başka kalmadı ki, şuradaki kaldı.
Şu mavi kaldı, sarı kaldı. Aa, mavi kalmış bir tek.
Bir de kırmızı. Hadi gidelim abi o zaman.
Tamam dur, ben cobblestone alayım biraz yanıma. Ee,
Şuradan koptur. Benim tekstür pack vardı ya. Of. Unuttum değiştirmeyi.
değiştir hemen oyun içindeyken iki dakika ben yol yaparken.
Kasar ya. Boş ver. Sonra
Hangi texture pack?
Soartex.
E zaten ilk iki video onun olmuştu.
Şöyle bende haritada varmış. Bakalım.
Başka var mı cidden yol yapılmadık?
Yok.
Bir tek nedir kalmış cidden.
Haritada çok büyük. Hiçbir şey yok.
Aa, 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 Rasim, Rasim öleceğim.
<laughs> Geliyorum.
Rasim öleceğim. Rasim öleceğim Rasim. Örümcek, örümcek.
Yuh, hepsini ıskaladım.
Oh.
Yanından geçiyor, vurmasan. Bir vurmasan var ya, ben onların hepsini vurmuştum. Ee, buradan girelim. Sen şuradan yol yap şuna. Ben de şuradan giriyorum. Bu inek falan var burada. Mob spawner var. Ne güzel. Oğlum bir olta, üç pişmiş domuz eti, pişmiş balık, kurabiye. Ne güzel. Selam.
Yalnız öyle bir tutturmuşum ki Rasim.
Evet.
Tam böyle.
Bir dakika.
Benim kılıcım nerede ya?
Bilmiyorum. Dur ben sana T P atayım.
Nereden girdin?
Biraz soldan girdim. Lan sen de mi indin?
Oha, bu ne, her yeri aç.
Yan tarafı da su. Ee, bir tane olta verdi. Ben oltayla balık tutuyorum.
Ben altına indim ama.
Altı full su bunun ya.
Aynen öleceğim şimdi, boğulurum.
Bir tane balık tuttum bile. Çok başarılı bir balıkçıyım.
İnek sen suyu yeme ne olur.
Orada ışık var biraz. Işığı istersen kaldır. Mob spawner var ya.
Oğlum şeyler için.
Aynen, inekler için. Oluyor mu ki inekler spawner olur mu ki ışıkta?
Ama olmasa bunlar nasıl doğacak?
Adam atmıştır. Bu harita yapan adam atmıştır.
Yok. Ne çıktı chest'in içinden?
İşte olta falan çıktı diyorum.
Başka?
Pişmiş et, kurabiye falan. Yemek çıktı.
Nereden atladın oğlum sen şuradan?
Önemli değil nereden atladım ya. Aç bir yerden delik yap işte. Aa, gel balık. Gel. Şöyle tutacağım. Tip.
Ben Nether'a doğru gidiyorum.
Tam geliyorum.
Yalnız dur, kılıçlanalım, kuşanalım.
Adam yapmış ya.
Ee, diamondlarımız var. Diamond sword yapalım.
Yapma yapma. Hiç bence yapma. Başka bir şey için kullanırız.
Ne için kullanacağız oğlum? Seri bitecek zaten.
Bence yapmayalım şimdi.
Tamam. Iron kılıç yapıyorum o zaman sana da.
Ben bir video durdurayım. Şu texture pack'i değiştireceğim.
Tamam.
Ee, bilmiyorum. Evet, texture pack'i değiştirdim. Normal yaptım. Ben de yiyecek var, istiyorsan atarım.
Yiyecek var da.
Yok, oyunun sesini çok fazla açmayacağım. E ne yapıyoruz?
Ee, bence bana iron ver.
Iron yok ki. Ya oğlum kendi sen set mi yaptın?
Nasıl yok?
Şimdi mi?
Oğlum sen, sende bir sürü iron olması lazım.
Yok. Abi ne set yaptın? Başka chest var mı buralarda? Koymadık ki.
Aynen. Dur o zaman hemen şeyleri pişirelim. A, iron yirmi üç tane.
Ben koymuşumdur kesin.
Aynen senin iron'ların.
Harcama bak sete onları.
Tamam. İki tane kılıç yaptım.
Bir tane, iki tane de kazma yap. Demir kazma. Hadi o, o zaman şeye gidelim.
Var zaten.
Set yapalım sana.
Hayır, set yapma.
Iron'larla.
Gerek yok. Şey
O zaman goldları pişirelim, goldlarla yap.
oğlum ben okçuyum, sen kılıçla girişeceksin. Ben okla karşıdan vuracağım.
Tamam o zaman ben kafalık da yapayım kendime hemen.
Tamam yap. Bende ara sıra kasma oluyor. Zarar gelmez herhalde. Abi biz burayı nasıl açmışız? Creeper patlamış. Gerçekten Soartex'te çok değişik gözüküyor. Uf, iki gaz var.
Bekle geliyorum.
Şuradan bir blok koyalım.
Abi yalnız orayı kim yardı öyle?
Creeper patlamış dedim ya. Orada inek de var lan. İnekleri bıraktık.
Arada bir F P S kafayı yiyor.
Aynen. Benim mesela çok düştü. Öyle yapma bak, böyle böyle gidelim. Sen kendi yolundan gideceksin, anlaşıldı. Hiç gerek.
Herkes, herkes, herkes kendi yolunu ararsın.
Tamam.
Adam izimi sürüyor.
Vallahi kırarım artık. Kırarım. Kırdın mı? Düşersin.
Kırdın, kırdın, al kırdın.
Tamam tamam, şimdi dümdüz yardır. Dümdüz yardır. Gazlar geliyor. Ben okumu çekiyorum. Sen açtığın an gireceğim ben bunlara. Dur ilk önce bir karpuz yiyeyim. Abi çok kasıyor la bende. Hele hele buralar çok fena kastı. Yukarı aç da ben şuna bir yapıştıram. Tam salak.
Aa!
Oha. Öldü lan. Bu ne kadar ezik kasmış. Abi. Abi.
Aa, zombi pigmenlere daldım. Zombi pigmenlere daldım.
Oyun çok fena kastı. Şu an ölüşümü izliyorsunuz. Oğlum ben de öldüm. Ne yaptın?
Zombi pigmenlere daldım.
Ne dalıyorsun? Hadi. Ama ben tek koydum bir tane gazda. Ama gaz bir koydu oradan. Yardı camları. Abi düşüyordum. Oh. No, bana bir şeyler oldu ya. Valla böyle zıplayacağım geliyor shift'e basınca.
Ne?
Shift'e basınca zıplayacağım geliyor. Hepsi ölmüş mü gazların?
Abi gazları bırak da zombi pigmenleri öldürmemiz lazım.
Abi bunlar ölür mü ya? Salak gel düşsünler.
Abi neden benim burada çok kasıyor?
Benim var şu an kasmıyor hiç.
O, biz video çekiyoruz. Ben kafa çekme çekeceğim bunlara.
Kafa çekme çekeceğim.
Aynen. Oha. <laughs> Adam uçtu. <laughs> Senin uçuşunu gördüm. Çık. Salak.
Çok güzel bir şey.
<laughs>
<laughs>
Ya çık. Kafa koyuyorum ben bunlara.
Allahu Ekber.
Tamam aldık aldık tamam. Bir iki tane kaldı. Arkadaşlar neden kasıyor? Çünkü server'ı da ben açtım. Videoda ben
Benim internetim affedersiniz bok.
ya server ben açtığım için çok kasıyor şu an. Şunları topla. Ben yuk-
Ben ölmezsem toplayacağım.
yukarı yardırıyorum buradan.
Oha.
Yukarıda Blaze Blaze var.
Aşağı gelsen aşağı.
Sorun yok, yakın silah. Oha. Vurma gözünü seveyim. Yakma vallahi çakarım. Aşağı attım bir tanesine. Zaten bir tane varmış.
İyi.
Aa, chest. Oy, enchantlı elma. Ateş direnci. İki tane ateş direnci var.
İyi.
Güzel. Burada başka bir şey var mı?
Boş. Aşağı gel, orada başka bir.
Oha, yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum. Abi aşağı attım bunu, düşmemiş. Yaktı beni.
Burada vagon var.
Nereden indin sen oraya? Ha. Burası nasıl bir şey? Ha. Alalım vagonları.
Ne yapacağız oğlum vagon?
Boş ver. Alalım. Yakında zaten seri bitecek. Değil mi?
Seri bitince ne yapalım acaba? Şimdi bu bölüm bitireceğiz zaten seriyi.
Görevimiz bütün küplere gitmekti de başka bir şey de koyabiliriz biz kendimize ama. Abi düşüyordum, yeri mi kırdım? Hayır.
Şimdi hiç sıkmak istiyorum, istemiyorum böyle kazarak. Ama harita var ya çok değişik. <laughs> Şu haritaya bakar mısın? Çok büyük değil mi? Şş, harita arkanda.
Aynen.
Aha altın.
Bakayım.
Ha.
Aşağı attın gerizekalı.
<laughs> Lan!
<laughs>
Neden? Neden? Hayır.
Ben dedim. Lan!
<laughs> Onu nasıl düşürürsün?
Abi sen düşürdün.
O bizim yaşam biçimimizdi.
Al lan dur. Dur bekle. Sana çok kötü bir haber vereceğim şimdi.
<laughs> Kick atacaksın değil mi?
Hayır dur.
Ban.
Hayır.
Ha.
Yaşama sevincini kaybedeceksin.
Ya espri yapacak.
Hayır.
Anan yanıyor.
Köpe köpeğin öldü.
Hayır.
<laughs>
İntihar etmek istiyorum. Ağlatacaksın beni bak şimdi. Anan yine yanıyorum. He. Köpeğimi öldürdün ama sen ölüp duruyorsun.
Kendimi atıyorum ben aşağı.
Oğlum kafayı mı yedin lan? Ben video çekince böyle oldu işte Nuri. Değil mi Nuri? Nuri?
Aynen kardo.
Kardo? Bir dakika. Ben bir şey yazamıyorum.
Hmm.
Ha.
Gelsin.
Hı. Bir şey yapmayı denedim olmadı. Neredesin? Göremiyorum seni.
Şimdi.
Hayır. Ha, görüyorum. Hadi gel gidelim.
Haydi.
<laughs>
Çok komiksin.
Of, neden?
Komiksin.
Evet dostum. Bu çok sıkıcı bir bölüm oldu.
Aynen.
Ne yapalım?
Eğlenceli bir şeyler yapalım.
Ha. Savaşalım. Ha?
Bana uyar.
Piç.
<laughs>
Su, su, su. Oh yeah. Oh yeah.
O zaman al.
Aa!
<laughs> Yandı.
Kendimi cehennemde hissettim.
Dur bir dakika, çok kötü bir şey yapacağım şimdi.
Neden? Kafayı yemedin oğlum sen. Hayır. Hayır.
Bak taş ürettim.
Dadam. Dadam. Dada dadam. Seni öldürmek için kendimi öldüreceğim lan. Lan. Oğlum ormanı yakma.
Geciktin. İçinde oselotlarım da vardı.
Onlar sen... Ana. Yanmaktan saatlerim daha iyi.
<laughs> Gözümün önünde intihar etti.
Şimdi bu eğlencesini yapıyoruz. Nuni.
Buyur.
Nuni.
Ne oldu?
Ee, Allah. Lag kastı.
Mal.
<laughs> Şimdi
Buraya lavayı ne, kim koydu?
Nuri ne yapalım biliyor musun?
Biliyorum.
Hayır bilmiyorsun. Sen salaksın, bilmezsin.
Sen söyle, ne yapalım?
Şaka yapıyorum. Ee, ben şimdi videoyu durdurayım. P P'yi açalım, girişek.
Hayır.
Neden?
Daha iyi bir şey bulmamız lazım.
Ha. O zaman ne yapalım?
Game modu al bir kere.
Tamam. İ, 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 Game mode bir.
Evin görünüşü nasıl oldu tepeden? Bak yanmadan gel, yanmadan gel bak.
Baktım, tamam, bir dakika.
Yandı bile. Veya dur, çakmak daha güzel. Flint and steel. Nerede? Heh, flint.
Hmm.
Şimdi bütün yünleri yakma olsun amacımız.
Çok kısa sürmedi bu seri Nuri.
Aynen, anlayamadım. Zevk çıkmadı.
O kadar emek sarf ettik oğlum buraları, neden yakıyorsun?
Adam yapmış oğlum, biz mi yaptık sanki kocaman?
Evet, zaten ilk başta dediğimiz gibi görevimiz bütün küplere gitmek değil. Biz de tamamladık, bitti gitti.
Oğlum daha çok map oynarız. Daha çok map oynarız. Daha güzel olur.
Merhaba. Uhu. Bay bay.
Şunu, şunu çok seviyorum.
Pişmiş.
Şu lanet şeyi.
Nur ne yapalım biliyor musun? Hadi videoyu bitirelim.
Dur bekle.
Kesin izleyenler çok çabuk bitti diyecek. Görürsün. Ne yapalım biliyor musun?
Oğlum
Ee, al eğer. Domuza binelim. Şş.
Ramazan ayında domuz momuz olmaz. Mübarek insanlarız biz. Cuma'ya gittik. <laughs>
<laughs> Hadi bin. Bir şeyler yapalım.
Sen bil.
Ne yaptın lan? T N T'ler döşemiş aşağılara. Hadi patlat. Uçuşumu görmek istiyorum. Hadi domuz sen de yürü ya. Nerede ha? Yürü şuraya. Yürü.
Bak şimdi şuralara bir döşeceğim.
Yürü lan. Yürüsene oğlum. Allah kasmış. Of of düşüyordum. Düşersen. Şş, bak te nerede duruyor Nuri, bakar mısın? Öldüm. Tamam kesin.
Neredesin?
Düştüm aşağı. Tamam. Skycube'ün sonuna geldik. Değil mi Nuri? Ben yeniden doğamadım. Kastı. Oğlum ne kaç tane T N T patlattın ya. Server çökerteceksin. Ya tamam yeter. Oğlum durduramıyorum. Ne yaptın eve?
<laughs> Ev mi?
O ev miydi? Ben bir dışarı çıktım.
<laughs>
Oha kaç tane zombi domuz var. Tamam Nur da şurada. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın.
Bir dakika.
Ne oldu?
İyi günler.
İyi günler. Beğen Beğendiyseniz beğenin diyorum.
Oha lan aşağısı çok güzel.
<laughs> Fazla uzattım. Ama video biraz uzun olsun diye yapıyorum. Gerçekten çok kastı. İzlediğiniz için teşekkürler.